Sanat camiası ne kadar güzel bir camia. Bütün iyi insanlar bu camiada toplanmış.
Gözleri ömre bedel, taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar. Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Yavrum bir dakika, bir dakika.
Bu olur gel.
Burada prodüktör yönetmen var.
Feride Hanım'ı ilk siz keşfetmişsiniz, doğru mu?
<clears throat> Aslında Feride Hanım'ı ilk önce sevgili Kayhan Bey keşfet. Kal, kal orada, kal orada, kal, kal. Ee,
Peki nasıl emin oldunuz onun büyük bir kabiliyet olduğuna?
efendim ben yıldızı yüz metreden tanırım. Yani ayıptır söylemesi, koyun beni Kandilli Rasathanesi'ne. Oradaki teleskopu kaldırıp atın. Öyle bir durum işte. Yani buradan baktığımız zaman sizin yıldızlar da hiç fena durmuyor.
Efendim?
<laughs> Yok bir şey. Aslında <clears throat> Doktor
Kim?
Haydar <clears throat> değil, alakası yok. Doktor parlarken yıldızların üstünde. Değil, öyle değil. Bir, bir dakika, toparlıyoruz, toparlıyoruz. Yıldızlar kayarken doktora bulutların... Neydi lan kayan?
Ferit Bey, hiçbir şey anlamadım.
Ne?
Ferit Bey!
Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın. Gözleri aşka gülen, taze söğüt dalısın.
Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme doğmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Sensiz elem bana yar. Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel. Aşkımı tazele gel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.